Evet arkadaşlar, şükürler olsun. Sonunda beklenen yağış gerçekleşti. Arıların ağzını ben geçici olarak kağıtla vesaireyle kapatmıştım. Şimdi arıların ağzını kapatmaya geldim. İnşallah içeride yavru yoktur. Yavru çürüğü olmaz diye dua ediyorum.
Evet dostlar, sonunda beklenen yağış geldi. Hayırlısıyla inşallah bizim arılarımız da sonunda kışlamaya girdi. Biz çok daha önceden, ben çok daha öncesinde üstlerini falan örtmüştüm. Hatta tekrar açmıştım. Ağızlarını da e, geçici olarak kağıtla vesaireyle kapatmıştım. Çünkü duruma göre arı bir bakıyorsun, arı coşmuş. Hani daha önceki videomda dediğim gibi arı coşmuş bir durumda, sanki ilkbahara çıkmış gibi hepsi birlikte hurra çalışıyorlardı. Onun için geçici olarak kapatmıştım. Şimdi e, bu aparatlarla bez kağıt eşliğinde arıların deliklerini teke ya da ikiye, kovan durumuna göre tek delik ya da iki delik bırakarak hepsini tamamlayacağım. Bu ara e, diğer arıcı arkadaşlarım videolarında gördüm. Kovan çadırları var. Kovan çadırlar da tabii ki iyi. Maliyeti nedir inanın bilmiyorum. Bilen varsa e, maliyet konusunda dönerlerse çok sevinirim. Ben birkaç yıldır bu naylon olayını yapıyorum. Bakın kovanlara hiç su değmemiş arkadaşlar. Onun için memnunum. Maliyet çok düşük aslında naylonun ama biraz tabii şey gerektiriyor. Hani zahmet gerektiriyor, emek gerektiriyor. Bağla hepsini, tekrar çöz hepsini. Ee, sıkıntı. Arızı, arıcı zaten e, tek çalışır, e, tek tabancadır. Yanında herhangi bir yardımcısı olmaz. Genelde bu şekildedir. Veyahut da kardeşiyle çalışır, ortak çalışır neyse. Ama yalnızdır arıcı. Onun için biraz meş, meşakkatli e, bir iş ama inanın bakın kovanlarım kupkuru. Sebebi de bu naylon. Maliyeti inanın çok çok uygun. Yani tahmininizin altında da çok uygun. Ama biraz işte zahmet, emek. Şimdi havalar ısınca tekrar aç, tekrar kapat. Tabii ki sıkıntı. Ha arkadaşlar, e, tuzaklar konusunda e, Kastamonu'dan bir arıcı dostumuz yazmış. Pekmezle suyu karıştırarak yapmamı tavsiye etti. Çok teşekkür ediyorum kendisine buradan. Bakın arkadaşlar, burada fantası da var. E, inciri de var. E, işte e, içe, soğuk içilen çay da var. Hepsini denedim arkadaşlar. Şimdi tamam, bunun içerisinde sarıcı arı var. Şöyle görülüyor mu bilmiyorum. Sarıcı arı var. Fakat kendi arım da var içinde. Yani ne kadar şey varsa, sarıcı arı varsa o kadar da daha fazla da şey var. Kendi arımdan var. Onun için e, tuzakların Tuzaklarımın çok işe yaradığını söyleyemem. Ama o Kastamonu'dan e, tavsiyede bulunan arkadaşım pekmezle suyu karıştırarak yapmış olduğu karışımı da deneyeceğim inşallah. Bu sene havaların sıcak gidişinden kaynaklı sarıca arı Ege bölgesinde çok fazlaydı. Şimdi Ege bölgesinde kimle konuştuysam ciddi derecede sarıca arı vardı. E, bunu kimisi şeye bağlıyor. Bu e, arı kuşlarının e, kaybına bağlıyor. Ama arı kuşu da o kadar fazla ki arkadaşlar anlatamam. Yani ilkbaharda, sonbaharda bir de onlardan çekiyoruz. Sarıca arıdan çektiğimiz gibi bir de düşmanı arı kuşu. Yani arıcı arkadaşlar bilir. Kovanın etrafına bir sardın mıydı? Kovanın üstüne bulut gibi çöküyorlar. Allah göstermesin. İnsan korkuyor. Yani tamam herkes nasibini yer de. E, ama maalesef e, yani göz göre göre arıyı yediriyorsun. Arıyı kapıyor arı kuşu. Hadi kafasını kaldıra kaldıra kesiyor atıyor. Kafasını mı yiyor, neresini yiyor bilmiyorum. Gövdesini mi yiyor? Kuyruk kısmını kesip atıyor. O da akıllı. Zehir var çünkü orada. Zehirlenmemek için muhtemelen ondan yapıyor olabilirler. Evet, e, doğru yani herkes nasibini yer de insan tabii canı acıyor. Şimdi sarıca arı şurada arıyla ilgileniyorsun. Bir bakıyorsun küt giriyor kovana. Hadi. E şimdi insan gerçekten üzülüyor yani. Oradan alıp götürüyor. Allah göstermesin. Yani inşallah e, bu sene çok fazlaydı. E, kovan kayıpları yaşadım. E, kovan kayıpların başında da arkadaşlar, e, dostlar e, Varroa geliyor. Varroa ile daha önceki videomu izleyen arkadaşlar bilirler. Organik olarak mücadele ettim. E, ben arıcılığa beş altı kovanla başladım dostlar. E, kendime üretiyordum sadece. Sonra arkasından baktık çevremizden balı beğenenler oldu. O istedi, bu istedi derken bir baktık bu işin içerisindeyiz. Yani e, demek ki bir şeyler vesile oluyor. Bu işler bu şekilde başlıyor. E, arkasından bu sarıcı arı musallat oldu. Zayıf kovanları bitirdi arkadaşlar. Birkaç birkaç kovanımı da sarıcı arı yedi. E, helal olsun, ne yapalım? E, yani e, bir e, hangi arıcı arkadaş da ismini hatırlayamadım şimdi de. Buradan selam olsun ona da. Bütün arıcı arkadaşlara selam olsun bu ara. Ee, evet, nasibini alıyor da ama işte kovan kaybolunca insan ister istemez üzülüyor dostlar. Evet, şimdi dediğim gibi beklenen yağış sonunda geldi. Şükürler olsun. Ee, arı tamamen çekilmiş durumda. Şimdi biraz önce geldiğimde birkaç tane arı uçuyordu. Yani kar yağmış, her yer kar. Buz gibi hava, nereye uçuyor acaba bilmiyorum. Ee, neden uçabilir onu da bilmiyorum bu havada.
Onları gördüm. Uçtu. Muhtemelen geri dönmez e, diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. E, şu an e, gerçekten e, benim için güzel bir gün. Kuraklık e, gerçekten inşallah e, olmaz. Yağış daha da devam eder diye e, düşünüyorum. Şu an durum öyle gösteriyor. Hava kapalı zaten. E, akşam ciddi şekilde kar yağdı. Evet, hiç arılar çok sakin. Şükürler olsun. Çıkan neden yok şu anda. Evet, e, ben de dediğim gibi ağızlarını daraltıyorum şimdi şu anda. Arıcılık zor bir iş arkadaşlar. Gerçekten zor, meşakkatli, sürekli yani bir çocuk gibi bir çocuk gibi diyeceğim ama çocuk gibi bile değil. Bebek gibi uğraşmak gerekiyor. Ee, uğraşmazsan mümkün değil. Olmuyor bu iş. Emek vermek gerekiyor. Ee, iyisini yapmak gerekiyor. Doğrusunu yapmak gerekiyor. Faydalı olanları yapmak gerekiyor. Paylaşmak gerekiyor. Ya bir sürü şey barındırıyor arıcılık aslında. Aynı zamanda bir terapi. Dostlar, arıcılık bir terapi. Gerçekten e, dağın başında, kırda, bayırda e, hem kendini dinliyorsun hem de dediğim gibi ciddi şekilde bir terapi. E, zor bir iş gerçekten ama yani öyle böyle değil. Sürekli yılın bakın mesela kar yağdı, uğraşıyorsun. Bahar geliyor, e, daha da çok uğraşmak gerekiyor. E, yani şöyle bir şey de var. E, arıcılığa başlayan da bırakamıyor. Bir de hastalık aynı zamanda. Hani e, kuşçular vardır. Adam kuş besler, ömrü kuş beslemekle geçer. Havada uçan kuşa bakar vesaire. E, ya da işte e, farklı hobileri olanlar vardır. Bu aslında bir hobi değil. Bu yani gerçekten ben bunun e, çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Kendim adıma zaten sağlığıma kavuştum. Daha önceki videolarımı izleyenler bilirler. E, bir sürü rahatsızlığım vardı. Hepsini bertaraf etti arı. Arı zehri ve arı malzemesi. Poleniydi, arı sütüydü, pergasıydı. Yani diğer deyimiyle arı ekmeğiydi. Bunların tamamını kullandım. Ben gerçekten öyle böyle değil. Ciddi şekilde sağlığıma kavuştum. Ee, vücudumda gram yağ kalmadı arkadaşlar. Gram yağ kalmadı. İddia ediyorum. Gram yağ yok vücudumda. Sebebi arı zehri. Evet. Yani bunun sebebi arı zehri. Dediğim gibi beni sağlığıma kavuşturdu. Ee, Bal yemeyi zaten seviyorum. Arıcılığa başladıktan sonra diğer arı ürünleriyle de tanıştım. Ee, gerçek arı sütünün nasıl bir şey olduğunu anladım. Piyasada satılan arı sütlerinin ne olduğunu anladım. Gerçek balı anladım. Katkısız balın ne olduğunu anladım. Dediğim gibi güzel bir uğraş benim için. Seviyorum da. Ee, tek başınasınız. İkinci bir kişi olmuyor arıcılıkta. Yani yanına yardımcı belki kovanları taşırken eşin, dostun ya da başka bir arıcı arkadaşın takviye olabiliyor. Onun dışında hep tek başınasın. Kaç arın varsa e, fark etmez. Bir giriyorsun baştan e, arı bakımına, e, hele hele ilkbaharda e, tam böyle oğul zamanı falan çok daha sıkıntılı oluyor. Çok daha meşakkatli oluyor. Hani sofraya bal ulaşıyor ama emin olun e, çok emek var o balın içerisinde. Çok zahmet var, çok emek var. Hele hele bir de gerçekten hani bu işi gerçekten düzgün yapan çok arkadaşımız var. Haberleşiyoruz. Ee, YouTube üzerinden haberleşiyoruz. Telefonlaşıyoruz zaman zaman. Emeğiyle yapan çok arkadaş var. Ee, gerçekten buradan hepsine saygı ve selamlar gönderiyorum. Hepinize saygı ve selam olsun. Ee, değerli arıcı arkadaşlarım, değerli arıcı dostlarım. Ee, gerçekten bu işi zehirsiz bir şekilde inşallah e, daha güzel e, çözümler buluruz. Bit için, varroa için daha güzel çözümler üretiriz. E, zehirsiz bal yeriz. Aynı zamanda da zehirsiz bal yediririz. Evet, hava bayağı soğudu. E, kovanların, daha önce söylediğim gibi kovanların altı tamamı açık. Plastik tabanlı. Çoğu plastik tabanlı. Ee, şimdi bazı yöredeki arkadaşların kovanlarına bakıyorum ben. Şöyle bir delik bırakmışlar. Onu telle kapatmışlar. Şöyle bir delik. Arkadaşlar on çıta arı. Bir de üstlük atıyorsun. Küçük de olsa, küçük üstlük de olsa, yarım üstlük de olsa, büyük üstlük de olsa on çıta da orası yirmi çıta arkadaşlar. Ya bu arı nereden e, oksijen alacak? Nereden? Hele hele o yazın. Ondan sonra kovanın ağzında komple arı kusması e, dediğimiz olay meydana geliyor. Kovanın tabanının açık olması, alt tarafının tamamen açık olması arıyı öldürmez kışın. Bundan emin olun. Bunun garantisini veriyorum size. Yani kar da yağsa, buz da yağsa e, arı kaybı yaşamazsınız. Arı yeter ki arının içinde, arının içerisinde yiyeceği olsun. Yani balı olsun yeterli.
Bal olduktan sonra kesinlikle arı kaybı yaşamazsınız. Yani alttan arı üşür, ben bunu şey yapayım, altını kapatayım, böyle bir endişeniz olmasın. Alttan havalandırmalı kovanlar her konuda avantajlı. Şimdi küçücük deliği var. E bu kovanın içerisinde e, tepeden de e, örtüyü koyuyorsun ya da kapak koyuyorsun. Kapağın altına tekrar bir kapak daha koyuyorsun. E ne oluyor? İçeride karbondioksit birikmesi meydana geliyor. E karbondioksit birikince sonuç, sonuç kötü arkadaşlar. Karbondioksit demek kireç hastalığının başlangıcı demek. E arkasından bir de nem oluşursa, gece gündüz sıcaklık farkından mantar, küf derken bir bakıyorsun kireç hastalığı. Kireç hastalığını başına gelen ar- arıcı arkadaşlar bilirler. E, koloniyi yok ediyor. Öyle söyleyeyim size yani. Ciddi bir rahatsızlık. Sebebi de en büyük sebeplerinden bir tanesi de işte dediğim gibi karbondioksit birikmesi, havalandırmanın olmayışı. Arının içerisinde şimdi balı varsa alt açık hiç önemli değil. Balı olsun. Arı zaten salkımda şimdi. Tamam mı? Yani e, arı salkımda şimdi. Arının salkımdayken kullanacak olduğu enerji yanında olsun yeterli. Nedir işte o enerji? Bal. Bu olduktan sonra hayatta bir şey olmaz. Ee, ha şu poşet konusu arının üst sıcaklığını da muhafaza ediyor. Şimdi bakın e, hani dediğim gibi biraz önce söylediğim gibi meşakkatli bir iş ama arının üst sıcaklığını da muhafaza ediyor. Yani şu üste koymuş olduğum poşet gerçekten faydalı. Altı istediği kadar açık olsun. Arı üst sıcaklığı muhafaza ediyorsa arı sıkıntı yaşamazsınız. Hangi bölgede olursanız olun. Yani çok soğuk bölgelerde de bölgelerde de olsanız e, arının üstünü düzgün kapatırsanız nem oluşmasına müsaade, e, nem oluşmazsa kovanınızda e, hani bir e, e, şey vardır atasözü, e, insanı e, gam, duvarı nem bitirir. E, arıyı da nem bitiriyor arkadaşlar. Yani bu bir gerçek. Nem çok sıkıntı. Nem de sıkıntı, karbondioksit birikmesi de sıkıntı. Hele hele kışlamada biriken karbondioksit baharla birlikte kireç hastalığını ortaya çıkar. İlkbahara Allah'ın izniyle e, sapasağlam çıkarız. Ne kadar yağış o kadar bereket. Ne kadar yağış o kadar malzeme arı için.
E, şimdilik de bu kadar. Hepinize saygı ve selamlar. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi e, lütfen unutmayın. Aynı zamanda e, değerli dostlar, e, çekmemi istediğiniz bir video var ise e, bana yazarsanız sevinirim. O doğrultuda hem beni yönlendirmiş olursunuz hem de e, o doğrultuda e, yeni videolar çekerim. Ben de bu ara bilgilerimi tazelerim. Yeni şeyler öğrenirim sizin sayenizde. E, sağlıcakla kalın. E, hepinize iyi günler.